Korktu ya, titriyor. Ya keşke anlatabilseydim. Sylvester gel kuşum gel. Gel kuşum. Gel kuşum. Annem hep böyle derdi. <gasps> Sylvester çatıya tırmanmış. Tamam Sylvester orada kıpırdama. Geliyorum. Düşersin. Elin ayağın kırılır. Ah, Allah korusun. Arkadaşlar devam ediyoruz. Sylvester büyütebilir miyim arkadaşlar? Bakın Sylvester'a. Çizim mizim sanmayın. Bu gerçek kedimiz. Şu an arkadaşlar bacağımı çizdim. Sylvester geliyorum. Geliyorum yavrum. Geliyorum kuşum. Sylvester'ı da göstereyim bu arada. Şu bak şu. Arkadaşlar. Arkadaşlar atlayacak dikenli de var bakın. Çok sivri. Sarı sarı. Yaklaştıramıyorum sizi. Bu ailemizin yeni üyesi Sylvester. Elimi ısırma ama. Yapbozlarımızı dağıttı. Benim 100 parçalık, abimin de 1000 parçalık yapbozunu. Şimdi biz bunu toplayacağız. Hoppacık. Sylvester sen git başka bir yerde oyna. Aa. Ya Sylvester demiyor muyum sana? Alo arkadaşım sen değil misin Sylvester? Başka Sylvester daha mı var evde? Koltuğun altına bak.
Aklından bile geçirme Sylvester. Dur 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 dur. Dur dur. Aa. Arkadaşlar şuna bakın, çok tatlı. Ama ısırabilir, yalayabilir. Al sana cennet gibi bir yer. Gördün mü? Duymadım, ne diyorsun? Duyamadım, ne diyorsun? Tekrar bir söyle. Ne dedin? Sakin ol, sakin ol. Asker, asker, sakin ol. Nereye gidiyorsun?